Herkese merhaba arkadaşlar, ben Miraç, Kırmızı Fan kanalına hoş geldiniz. Bugün sizle beraber ETS 2'de yeni olmayan, aslında yeni güncellenen bir modla beraberiz. Bu tırı <laughs> az çok hatırlayanlar, görenler, duyanlar olmuştur. Tır Nazım Zeki Uysal'ın şu anki kullandığı tırla birebir, yine aynı şekilde dorse de bu şekilde. Tekerleklerde ufak bir sıkıntı var, onu ben yapamadım. Hani normalde diğer kişilere baktığımda yapılıyordu ama ben yapamadım. O yüzden jantları pek aldırmayın. Ama onun haricinde mod müthiş. Aracı ben söyleyeyim. Scania C420 modeli. Müthiş bir araç. Mükemmel. Bugün sizlerle onu birazcık konuşacağız. Modun bir sıkıntısı var. Hemen ondan konuşayım. İçeri girelim. Modun bir sıkıntısı var. Çok kaliteli. <laughs> Çok kaliteli olduğu için de kasıyor. Yani kasma dediğim de ara ara drop giriyor. Ara ara takılmalar oluyor. O da moddan dolayı. İşte izlediğim Hilmi Şahin'de veya benzeri kişilerde de bu durum var. Ona yapacak bir şey yok. O Allah'ın emri. O yüzden çok takmayın. İç modeli işte bu şekilde. Cüzdanı oraya ben koydum. İç döşemeleri şu anki Nazım Zeki Uysal'ın kullandığı şekilde. Kendisi çok sevdiğim bir insan. Tabii ki iletişime geçemedim ama çok sevdiğim, çok hayran olduğum bir kişi kendisi. Buradan da selam olsun ona. Evet, ufaktan tırımızı başlatacağım. Şu an ben susacağım. Tırın sesini dinlemenizi istiyorum. Ne oldu la? Aa, fail olduk. Bir dakika. <laughs> Motor zaten açıkmış. Tekrardan başlıyorum. Evet. Başladık. Ara ara gaz verelim. Size göstermek istediğim bir diğer şey korna. Birebir orijinal kornası. Dinliyoruz. Müthiş. <laughs> İsterseniz ufak ufak yola koyalım. Ben göstergemi açayım. Evet. Ben pek şunu söylemek istiyorum. Hani bazıları belki beğenebilir ancak ben pek beğenmedim sesini. Niye diye soracak olursanız, yani aracın kendi orijinal sesi bana kalırsa daha güzel. Lan çarpıyordum. Bana kalırsa daha güzel, hani daha gerçekçi ama şu ses şu Scania'ya olmamış. Bu arada modun sahibi Burak Tuna'ydı. Sanırım yanlış hatırlamıyorum inşallah. Burak Tuna kardeşimize buradan çok teşekkür ediyoruz. Harika bir mod olmuş. Tabii herkesin kendi görüşü var. Mod çok güzel ama benim sevmediğim iki olay var. Bir, ara ara kasmalar oluyor oyunda. Bir bu. Bir de ben şu direksiyona bir hassasiyet düşüreceğim. Bir dakika şuraya bir çekelim.
Bir de dediğim gibi neredeydi o? Oynanışta mıydı? Yok, kontrollerde değil mi? Direksiyon hassasiyeti düşür abi biraz. Daha sakin, daha güzel oynayalım. Bir de dediğim gibi aracın sesi abi. Bilmiyorum ben mi tek rahatsız oluyorum ama pek olmamış. Bu arada yükü öylesine önceden almıştım zaten denemelik. Dün girmiştim oyuna. Yarı yolda tır kalmıştı. Dedim gireyim bari bir de video çekmiş olayım en azından. Dakikayı tutmadım. Bakalım artık çekere çekebildiğim kadar 10 dakika, 5 dakika, 10 dakika, 7 dakika artık kaç dakika olursa. Böyle ufak ufak mod tanıtımları gelecek. Bu arada hani geri döndük falan dedim. Video atacağız <laughs> dedim. Video atmıyorum. Sebebi de şu arkadaşlar. Upload'ım çok düşük. Çok düşük yani, onu halledemedim. Onu halledebilsem çok düşük olduğu için de bir videoyu yaklaşık 3 saatte 4 saatte atmak durumunda kalıyorum. Mesela şu an elimde bir video var. Car Mechanic Simulator videosu var. Bilmiyorum, onu muhtemelen sonra atacağım da bu videodan sonra atarım. Ama şöyle bir durum var. 1 GB abi video, 1.20 GB. Ve benim bu videoyu atabilmem için bayağı bir zaman lazım bana, öyle söyleyeyim. Bilmiyorum nasıl atacağım onu da. Bakalım, o yüzden kısa kısa böyle mod tanıtımlarıdır. Bazı konularla alakalı olarak bilgilerdir. Bu tarz şeyler yayınlayarak devam etmeyi düşünüyorum şimdilik. Yakın zamanda inşallah upload konusuna da el atacağım. Evet, Nazım Zeki Uysal, kendisi bir tırcı, tır vlogları çekiyor. Genç birisi, tabii benden büyük. <laughs> Çok süper bir insan gerçekten. Daha yeni hatta videosunu izledim. Geçmiş olsun ona da buradan. Tırının lastiği patlamıştı. Biraz güldüm. <laughs> Birazcık da üzüldüm işin doğrusu. Güldüm çünkü tepki çok güzeldi. Buradan ona da selam olsun. Bilmiyorum bu videoyu görür mü ama tırını çok beğeniyorum cidden. O tır çok harika bir tır. <laughs> Bakalım artık. Hayırlısı, çıktık yola, biz de gidiyoruz. Nereye gidiyoruz diye soracak olursanız. Ben bu arada bir şey göstermedim. Bir dakika şunu göstereyim ben. Gideceğimiz yer bakayım. Birmingham'a gidiyoruz. Onu da bilgisini vereyim. Şimdi aracın bir de biliyorsunuz Nazım Zeki Uysal'ı bilenler bilir. Araçta bir kabin ışığı var. Onu da O ile açıyoruz. Ancak üstteki uyarı ışıkları da açılıyor. Bunu da şöyle gösterelim. Buyurun. <laughs> Gece arkadaşlar müthiş oluyor. Denedim. Size gece de gösteririm şöyle kısa bir şekilde. Şurada hatta yatayım. Gece de göstereyim. Kabin ışıklarını gece belli oluyor. Sonra yavaştan videomuzu kapatırız zaten. Şöyle geçelim.
Tırın dediğim gibi beğenmediğim tek yönü sesi çok inceleme gibi olmadı belki de. Belki beğenmezsiniz ama dediğim gibi videoları kısa tutmak durumundayım, zorundayım. Hemen şöyle bir hızlıca bir yatalım, gece olsun. Tam gece olmasını istiyorum. Çok güzel abi. Çok güzel. Yani şu çalıştırma şeyi çok güzel olmuş. Anahtar sesi falan. Evet, önce bir farımızı yakalım. Hazır mıyız arkadaşlar? Şöyle şu ışıktan bir çıkalım. Ya da açalım gitsin. Evet. Uyarı ışıklarının çalışması biraz evet istenmeyen bir durum olabilir. Hani bazı kişiler uyarı ışıklarını pek sevmez. Ben multiplayer'ı sevmezdim. Benim eski bilgisayarımda çok sıkıntı oluyordu, böyle adamlar açıyordu <laughs> uyarı ışıklarını. Ben çıldırıyordum. Ama onun haricinde şu an çok rahat. Çok güzel olmuş bu kabin ışığı. Çok süper olmuş. Ellerine sağlık tekrardan Burak Tuna'nın. Kapatalım. Evet arkadaşlar, şöyle bir hatta açıp gidelim ya, biraz aydınlık olsun. Şurada bir yere sağa çekeceğim. Videonun sonuna getireceğim. Dorseyi de şöyle bir incelettireceğim. Tırı direkt Scania bayisinden alıyorsunuz. 1-2 düzenlemesi var. Aşağıya link bilmiyorum arkadaşlar, koymam doğru olur mu ama ben gene de koymayayım. Zaten indirdiğim yer World of Trucks diye bir site var biliyorsunuz. Orada indirmiştim. Oradan modda indirmiştim. 700 MB'lık bir mod. Hani kalitesi buradan belli oluyor. Gerçekten çok kaliteli bir mod. Vites atmayı unuttuk ya. Oradan indirebilirsiniz istiyorsanız. Oğlum ne diyordum ben ya? Ha, dorseyi almak için normal yük yerlerine gidiyorsunuz. Oradan iş alıyorsunuz. Bazı işlerde bu yük var. Tırsan yükü. Tırsan dorsesi daha doğrusu. Oradan alıp da şey yapabiliyorsunuz. Takılabiliyorsunuz. Mesela bakın az önce bir drop girdi. Bu tamamıyla modla alakalı. Hani bu modda olan bir şey. Bilginiz olsun. Şöyle gidelim, şuraya çekelim. Bitirişimizi yapalım ha. Ne diyorsunuz? Arkadaşlar kusura bakmayın. Gerçekten videoları kısa kısa çekmek durumunda kalıyorum. Mecburum yani buna. Sebebi de dediğim gibi upload problemim. O yüzden böyle bir durum var. Evet, dışarıdan şöyle bir kez daha bakalım. Müthiş. Diyecek hiçbir söz yok. Bir dakika. Yavrucuğum far kapanır mısın? Şu ses bakın. Müthiş. Abi bitiriyor, bitiriyor ya. Bitiriyor beni ya. Şuraya çekelim, durun. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama.
Evet. Tırımız bu arkadaşlar. Dorsemiz de bu. Şöyle göstereyim tekrardan sizlere. İnanılmaz olmuş. Tekrardan Burak Tuna'nın ellerine sağlık diyorum. Çok güzel bir iş çıkartmış yine. İsterseniz bir kez daha bir çalışma sesini duyalım. Dışarıdan duyalım bu sefer. Bu şekilde. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Böyle kısa kısa mod tanıtımlarıyla yine sizlerle olacağım. Allah'ın izniyle ilerleyen zamanlarda yayındır vesaire bunlara geçiş yapacağız. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere.